Müslümanlar açısından büyük önem taşıyan Cuma gününde farz olan Cuma namazından başka şu konuların yapılması sünnet kabul edilmiştir. Boy abdesti almak, bıyıkları kısaltmak, tırnak kesmek gibi bedeni temizlikleri yapmak, misvak veya fırça ile dişleri temizlemek, güzel elbise giymek, güzel kokular sürünmek, camiye erkenden gitmek, Kehf suresini okumak, camileri, mescitleri temizleyip kokulandırmak, sabah namazında Secde ve Dehr surelerini, cuma namazında ise Cuma ve Münafıkun veya Ala ve Gâşiye surelerini okumak, çokça dua ve zikir yapmak, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatu selam getirmek başlıca sünnetlerden kabul edilmiştir.